Tamkare sayılar. Öncelikle tam kare sayının ne olduğuyla başlayalım. Tam kare sayı bir sayının, bir doğal sayının karesi olan sayılara denir. Tam kare sayı tanımını yazalım. Bir doğal sayının karesi olan sayılara denir. Mesela 3'ün karesi eşittir 9'dur. 3 üzeri 2, 3 çarpı 3'ten 9 olarak hesaplanır. Buradaki 9 sayısı 9, 3'ün karesine eşit olduğu için bir tam kare sayıdır. 3 herhangi bir sayının, bir doğal sayının karesi değildir. Tam kare sayı değildir. Sayı değildir. Bir başka örnek 5'in karesi 25. 5 kere 5'ten 25. 25 5'in karesine eşit olduğu için kendisi bir tam kare sayıdır. Bir sayının karesi olan sayılara tam kare sayı denir. 5 ise herhangi bir sayının karesi değildir. Tam kare sayı değildir. Sayı değildir. Tam kare sayılarla ilgili her sene TEOG'ta bir soru gelmektedir. Bazen basit, bazen birazcık daha zorlayıcı olabiliyor. Şimdi biz tam kare sayıları birazcık daha sistematik bakalım. Tam kare sayı neymiş? Bir doğal sayının karesi olan sayılara denir. Şimdi başlayalım. En küçük tam kare sayı kaçtır? Birçok kişinin hata yaptığı noktalardan birisi. En küçük tam kare sayı sıfırdır. Çünkü 0, sıfırın karesine eşittir. En küçük tam kare sayımız sıfırdır. Sonraki tam kare sayımız 1'dir. Çünkü 1, 1'in karesine eşittir. Bu iki tam kare sayıyı birçok öğrenci testleri çözerken veya düşünürken atlamaktadır. Ona dikkat etmemiz lazım. 0, 0'ın karesi olduğundan dolayı tam kare sayı. 1, 1'in karesi olduğundan dolayı tam sayı. Sonra devam edersek 2 bir sayının karesi değil.
3 bir sayının karesi değil ama 4 tam kare sayıdır. Neden 4 tam kare sayıdır? Çünkü 2'nin karesine eşittir. 2 üzeri 2 4 vermektedir. 4 tam kare sayıdır. 4'ten sonraki tam kare sayımız 5 tam kare değildir, 6 değildir, 7 değildir, 8 değildir ama 9 tam karedir. Çünkü 3'ün karesidir. Sonraki tam kare sayımız bu 3'ün karesiydi. Bir sonraki 4'ün karesi olacak. 16. Bir sonraki 5'in karesi olacak. 25. Bir sonraki 6'nın karesi. 36. 7'nin karesi. 49. 8'in karesi. 64. 9'un karesi. 81. 10'un karesi. 100. 11'in karesi. 121. 12'nin karesi. 144. 13'ün karesi. 169. 14'ün karesi. 196. 15'in karesi. 225. TEOG sınavları için 20'ye kadar olan tam kare sayıları ezbere bilmemiz bizden beklenir. Yoksa sınav anında çok sıkıntı yaşayabiliriz. Tanımakta zorlanabiliriz. TEOG sınavlarında 20'ye kadar olan tam kare sayıları ezbere bilmeliyiz. 20'ye kadar dediğim 400'e kadar, 20'nin karesine kadar olanlar. 225 15'in karesiydi. 16'nın karesi 256, 17'nin karesi 289, 18'in karesi 324, 19'un karesi 361, 20'nin karesi 400'dür. Ve bu tam kare sayılar sonsuza kadar devam ederler. En küçük tam kare sayımız 0'dır. Çünkü 0'ın karesine eşittir. Sonraki 1'dir. 1'in karesine eşit. 4 tam karedir. 2'nin karesine eşit. 9 tam karedir. 3'ün karesine eşit. 16 tam karedir. 4'ün karesine eşit. Ve böyle tam kare sayılar sonsuza kadar devam etmektedirler. Tam kare sayılar bir sayının karesine eşit olan sayılardır. Peki bunların önemi nedir ki kareköklü sayılar içinde bunlarla uğraşıyoruz? Onu da söyleyip tam kare sayılarla ilgili videomuzu noktalayalım. Tam kare sayılar karekökten dışarı tam sayı olarak çıkarlar. Bu nedenle kareköklü sayılar da önemlidir. Kareköklü sayı bize neyi soruyordu? İçerisine gelenin neyin karesi olduğunu soruyordu. Tam kare sayılarda bir şeyin karesi olduğu için direkt cevap verebileceğiz. Mesela buradan bir tam kare seçelim. 100.
Karekökün içine 100 koyduk. Bu karekök işareti bize şimdi şunu soruyor. 100 neyin karesi? 100 10'un karesi. Bu nedenle cevap 10. Karekök işareti her zaman içerideki sayının neyin karesi olduğunu cevap sorar bize. Cevap verebildiğimizde tam bir cevap buluruz. Cevap veremediğimizde bu kareköklü ifade öyle kalır. Bir başka örnek. 49. 49 neyin karesi? 7'nin karesi. İşte tam kare sayılar karekökten dışarıya tam sayı olarak çıkarlar. Bu nedenle bunları bilmek çok önemlidir ve bir kareköklü sayının içine tam kare sayı geldiği zaman onu tanıyıp dışarı çıkartmayı başarabilmemiz gerekmektedir. Bu şekilde tam kare sayılarla ilgili videomuzu noktalıyoruz.